Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sigara böreği yapıyoruz. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır olacak. En pratik ve kolay böreklerden biri. Çay hazır olana kadar böreklerimiz de hazır olacak pratik bir börek tarifi. Evet, şimdi tarifimize geçelim. Lor peynir ve yarım demet maydanoz, ince kıyılmış maydanozu iyice karıştırdım. Tuzu eksikse peynirinizin tuz da ekleyebilirsiniz. Malzeme ölçülerini açıklama kısmında detaylı vereceğim. Benim ölçülerim biraz fazla geldi çünkü. Süt, sıvı yağ ve bir adet yumurta iyice çırpıp sosumuzu hazırlıyoruz. Bu sosumuz içinin yumuşak olmasını sağlayacak. Süt yerine yoğurt da kullanabilirsiniz. Yoğurt daha güzel oluyor sanki ama benim gibi yoğurdunuz yoksa süt de kullanabilirsiniz. Ben üçgen şekilde aldım yufkalarımı. Üçgen yufka aldım. Normal yufkayı da 8'e bölüp yapabilirsiniz. İçine birazcık iç harcımdan sürdüm. Peynirimden koydum ve sigara gibi sardım. Gördüğünüz gibi, videoda gördüğünüz gibi sardım. Sigara böreğini biraz daha sıkı sarmamız gerekiyor diğer böreklerden farklı olarak. Sıkı sarmamız gerekiyor ki biraz küçülsünler ve sigara şeklini alsınlar. Zaten içine sos sürdüğümüz için de ucunu ıslatmamıza da gerek kalmıyor. İyice kızarttığımız sıvı yağın içine atıyorum böreklerimi. Ben bu böreklerden 8 adetini kızardım. Yani kızarttım, bize yetecek kadarını kızarttım. Diğerini de derin dondurucuya kaldırdım. Siz de öyle yapabilirsiniz. Hazırladığınız fazla gelecekse derin dondurucuya kaldırıp daha sonra tekrardan aynı şekilde kızartıp servis edebilirsiniz. Gerçekten dışı çıtır çıtır oluyor, içi yumuşacık oluyor. Çok fazla yağ da çekmiyor içinde yumurta olduğu için. Ne kadar fazla yağ çekmiyor desek de sigara böreği yağlı oluyor biraz ama yani normale göre biraz daha az çekiyor. Evet, böreğimiz hazır. Gördüğünüz gibi deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Seviyorum. Hoşça kalın.